Alıyor musun?
Allah delirtmesin ya. Ne, ne yapıyorsun şimdi?
Selamlar. Şu an iki haftadır heyecanla beklediğim e, Hello Tomorrow Summit e, iki bin yirmi dört etkinliğine gelmiş bulunmaktayım. DasDas diye bir mekanda gerçekleştirilecek. Ve Avrupa yakasından İstanbul yakasına hani saatler kaç saat oldu? Bir buçuk saat hani yanlış hatırlamıyorsam. E, uzun bir yolculuktan sonra metrobüsle gelmiş bulunmaktayım. Gayet hoş bir mekana benziyor. Çevrede bayağı bir geniş. Şimdi içeride de arkadaşlar var. Çekimlere başlayacağız. <laughs> Başladık da şu an zaten. Heyecanlıyız. İçeri zaten detayları, etkinlikle ilgili, e, gelişmeleri buradan inşallah bir aksilik olmazsa paylaşıyor olacağım. İçeri geçelim. Birazcık büyük bir yer. Şaşırdım yani nereye gideceğimi. Geçelim. Dol. D O L.
Is uh, who is who has highly intolerance to unexpected breakdowns in the production facilities. So uh, we have customers, we have more than forty-two customers in seventeen countries, uh, and uh, the as I said before, the customers differs from
Hi everyone, my name is Ulaş. I'm co-founder and general manager of Wastpresso. Now, before I start out of coffee, like extract the oil, and finally, we're aiming to make our first export sales because we know that there's a huge demand in Europe and the States, so that we can go abroad.
Evetors olarak şu an Rodos'ta gerçekleştirilen Hello Tomorrow Summit iki bin yirmi dört yılının gerçekleşen bu etkinliğinde bulunmaktayız. Burada bir sürü girişimciler, konuşmacılar ve birbirinden güzel katılımcılar var. Birazcık da, birazdan da sizlere detayları paylaşıyor olacağız. Gayet güzel bir ortam var. Görüşürüz. Arkadaşlar bahsetmiş olduğum aha bu kaçak burada.
Nasıl bahsetti?
Videonun başlangıcında. Vlog çekiyorum ben geldiğimden beri. Sen yolda geçerken bahsettim. Dedim ki orada bir kaçak var. Bu arada burada tanıştım. Efsane arkadaşımıza. Gerçekten de adı gibi efsane.
Gerçekten efsane.
<laughs> Aynen. Şaka değil.
<laughs> Kanıtıyla birlikte şöyle belgeleyelim, lazım olur.
Burada tanıştım. Aynen. Aynen öyle. Gösterdim.
İki saatler birlik olup beni satmadı.
<laughs> Evet evet şey yap. Şikayet et bizi.
Hadi yemek yiyelim hadi.
Haydi yemek yiyelim.
Hadi gel.
Zeynep. Yetken.
Hani?
Dur.
Eyüp'ün tipini unuttum.
Bir adam vardı. Denk geldi.
Bu arada ifşa alacağım seni.
Ne?
Vlog'da, YouTube'da yayınlayacağım bunları.
Saçmalama. Kes.
<laughs> Hayır.
Kes.
Hayır.
Kes.
Yayınlıyorum arkadaşlar. İkili <laughs> çekim denemelerinde. Evet. Akriha ekibinden Hacer Zeynep, ne söylemek istersiniz acaba etkinlik hakkında?
Etkinlik gayet güzeldi. İngilizceydi. Bu bizim İngilizcemizi de geliştirdi. Yalnız herkes ütüden çıkmış. Bizim acilen ütüye girmemiz lazım nokta.
Evet, o yüzden de İngilizcemize önem veriyoruz. Evet, Efsane Bey, Akriha ekibinden size de bir röportaj yapmak istedik.
Ben
Ee, ne düşünüyorsunuz bu etkinlik hakkında?
Valla e, etkinlik gayet güzel. E, burada yanlış değilsem yirmiye yakın startup var ve hani bu startuplar gerçekten kaliteli startuplar. Hem bu startupların sunumlarını zaten arasından e, dinlediğim sunumlar var farklı yerlerde. E, Bilkent'te çoğunluğu ama dinlediğim sunumlar var ve bu sunumları bu ortamda, bu network alanıyla birlikte dinlemek, o insanlarla tartışabilir olmak güzel. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Tamam.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Pardon, bir açabilir. Etkinlik kapsamında tema olarak geldiniz.
Evet.
Burada projenize ve kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki e, ben Ayhan Beyto. iki bin on altı yılında e, İltema'yı kurduk. Ortağım e, Beşiktaş Üniversitesi'nde akademisyen. Biz teknik tekstil alanında e, faaliyet gösteren bir şirket. E, yaklaşık iki bin on altıdan bu yana otomotiv sanayi, giyilebilir ürünler, savunma sanayi, e, ev tekstili, inşaat gibi sektörlerdeki farklı farklı ürünler üretiyoruz.
Savunma sanayi dedi orada bir kalbim çaldı.
İlgili çözüm üretiyoruz. Anlattıklarım bu.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar dileriz.
Çok sağ olun.
Sen...
Kumaşa düşük enerji voltajları verdiğimizde ısınma, giyilebilir ısıtmalı ürünler yapıyoruz.
Evet, başladı mı? Evet, selamlar. Etkinlik kapsamında geldik.
Isıtmalı mı?
Standları ziyaret ettik.
Isıtmalı ürünler Onun haricinde yüksek sıcaklıklarda ısıtılması tekniğimiz var.
Bu anlamda siz kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz ve projeniz hakkında?
Ben Senanur, Mimari Tasarım öğrencisiyim.
Onda da iki yüz sekiz yüz elli derecelere çıkıyoruz.
Bilkent Üniversitesi'nde okuyorum.
Parça yatırım projesi kapsamında
Bizim projemiz aslında baktığımız zaman dünyadaki karbon emisyon sorunu var ve e, her şey şu an sürdürülebilir olsa dünyamız daha yaşanabilir bir hale gelecek.
Şöyle
O yüzden biz de tekstil atıklarından bir yapı malzemesi üretmeye karar verdik, yalıtım malzemesi üretmeye karar verdik.
Bir diğer üretimimiz de yüksek voltajda kullandığımız karbon alanları.
Hem bu şekilde inşaat ustalarına da kolaylık sağlayabiliyoruz.
Zemin ısıtma için
Çünkü bir taş yüne dokunduğumuz zaman e, bir kere inşaat ustaları onu elle, ellerken bile zorlanıyor ve e, kullanışlı bir şey olmuyor.
Peki şu an hani şirket ne aşamada veya hani yatırım vesaire için biraz daha business
E, sadece yalıtım güzel kullanılıyor. E, yani daha fazla eksisi var aslında. Biz de bu eksileri artıya çevirerek e, aslında hem e, ses yalıtım malzemesi üretmeye karar verdik, hem de normal ısı yalıtım malzemesi üretmeye karar verdik.
İkinci yatırım yirmi yılında ikinci yatırım
E, şu anda startup aşamasında
Çok güzel, başarılar diliyorum.
Ya da bu ürün çok kullanımlık bir bardak. Biz bunun uzun ömürlü olmasını istiyoruz. yüz derece makinede dayanmasını istiyoruz. Ki uzun süre kullanılıp tek kullanımlık ürünleri e, şey yapabilsin, yedekleyebilsin. Şimdi bunu biyobozunur yaparsam bu sefer ömrü kısalacak. O yüzden aslında biyobozunur her durumda iyi bir malzeme çeşidi değil ama yapabiliyoruz yani sorunumuz yok.
Gerçekten hızlıca çıkmak zorunda kaldık çünkü benim katılmam gereken toplantı, yanımdaki arkadaşım da gitmesi gereken düzenlediği organizatör olduğu için program varmış. Ama <laughs> tamam.
Organizatörlük çok zor iş.
Aynen öyle.
Git git.
Tabii bir şey olmaz. Ee, şimdi şunu söylemek istiyorum. Gayet güzel geçti. Ee, fazla networking edindik ama daha fazla...
Hazalcığımı da sevdik.
Evet. E, organizatörlerden kendisi. Ve aynı şekilde bir sürü insanlarla tanıştık. Tanışmamız gereken yine insanlar vardı. Zaman olmadığı için tanışamadık. Bir de e, bize bu etkinliğe katılmamıza vesile olan Günnur hocamıza da e, buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Günnur hocam kalp biz.
Çok teşekkür ederiz. Kendisi gelemedi. Normalde gelecekti ama inşallah bir sonraki etkinliklerde beraber görüşmek dileğiyle diyelim ve bir sonraki etkinliklerde ve videolarda görüşmek dileğiyle takipte kalın.